Sektörün Yıldızları programı olarak şu an Adana'da Ulus Orman Ürünlerine konuk olduk. Yanımızda şirketin kurucularından Kadir Turgut bulunuyor. Kadir Bey, öncelikle sizleri tanıyarak başlayabilir miyiz sohbetimize?
Hoş geldiniz öncelikle. Kadir Turgut, ben 1980 doğumluyum. Adana'da doğma büyüme Adana'dayım. Midyatlıyım aslen. Burada hizmet vermekteyiz. Bizim öncelikle işimiz iç kapı. Uzmanlık alanımız iç kapı. Bununla kardeşlerimizle beraber bu işe başvurduk ve ilerlemeye devam ediyoruz. Şu anda da orman ürünlerinde haliyle bunu da başlamış oluyoruz.
Kadir Bey, izleyicilerimize Ulus Orman Ürünleri'nin kuruluş öyküsünü anlatır mısınız?
Bizim kuruluşumuz daha önceden kapı işiyle uğraşmadan önce sıcak pres dediğimiz ahşap kaplama presi yapar idik. Bununla alakalı 30 sene hizmet verdik. Pres işiyle başladık. Abim Adnan Bey, abim Zeki Bey, abim İbrahim Bey ve ben pres işinde devam ettik. Ettikten sonra işimizi nasıl büyütürüz düşüncesine giriştik ve istişarelerle kapı işine girmeyi hedefledik. Ve bu işi de yaptık ve başarılı da olduk. Şu an Adana'da parmakla sayılan ustalardan, sanatkarlardan, üreticilerden bir tanesiyiz. Adana'da Ulus Kapı denilince kalite akla gelir.
Peki Kadir Bey, Ulus Orman Ürünleri olarak verdiğiniz hizmetler hakkında izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bunlarla alakalı verdiğimiz hizmetler parke satışımız var. Genel olarak müteahhitlere, esnaflara kesim, bantlama, ebatlama, ölçüye göre hizmet vermekteyiz.
Kadir Bey, Ulus Orman Ürünleri kurucusu olarak şirket vizyonunuzdan ve misyonunuzdan bahseder misiniz?
Şimdi Ulus Orman Ürünleri olarak öncelikle hizmet, kalite, güvenilirlik bu sektörde çok önemli olan bir faktördür bu. Vizyonumuzda kimseyi kandırmadan, kimseye yalan söylemeden hizmetimizi vermek isteriz ve o şekilde de devam ediyoruz.
Kadir Bey, başarılı çalışmaların arkasında profesyonel bir ekip bulunmakta. İzleyicilerimize biraz da çalışma ekibinizden bahseder misiniz? Kaç kişilik bir ekiple çalışıyorsunuz ve ekibinizi kurarken en çok neye önem verdiniz?
Şimdi ekip olarak aşağı yukarı 45-50 kişiyle beraber çalışırız. Çalıştığımız kişilerin ustalıklarına çok dikkat ederiz. Ahlaklarına zaten dikkat ederiz. Müşteriyle diyaloglarına dikkat ederiz. Bunları seçerek beraberce çalışırız.
Dünyadan Türkiye'ye baktığınız zaman orman ürünleri sektöründe Türkiye'yi nerede görüyorsunuz?
Orman ürünleri dünyada üst safhada. İthal malzemeler de gelir Türkiye'ye. Biz üretici olduğumuz için satıcıyız da bu arada ama üreticiyiz. Biz üretici gözüyle baktığımız zaman Türkiye'de orman ürünleri üst klas bir seviyede. Kalite olarak, hizmet olarak, estetiklik olarak, renk çeşitliliği olarak Türkiye orman ürünlerinde ciddi anlamda ön planda.
Bu sektörde sizi diğer kuruluşlardan ayıran en büyük özellik nedir?
Bu sektörde şimdi birebir müşteri diyalogumuz, hizmet kalitemiz, bunlar bizi bir tık ön plana atıyor.
Peki Kadir Bey, satış sonrası müşteri memnuniyeti konusunda neler söylemek istersiniz?
Satış sonrası müşteri hizmetimiz kesinlikle ön planda. Özellikle üretim olarak üretip teslim ettiğimiz işleri ara ara teslim ettiğimiz herhangi bir müşteriyi bizzat ben kendim arayıp işin kalitesini, işin verimliliğini bizzat kendim sorarım. Ve iyi tepki alırız bununla alakalı. Teşekkür de ederler bize.
Orman ürünleri sektörü Türkiye'de gelişmiş durumda. Bununla birlikte sektörde yaşadığınız sıkıntılar var mı? Eğer varsa bu bağlamda yetkililere neler söylemek istersiniz?
Şu an orman ürünlerinde ciddi sıkıntılar yaşıyoruz. Tedarikle alakalı. Malzemelerimiz gün geçtikçe pahalılaşıyor. Tabii işin içerisine girdikten sonra anlıyoruz. Tabii haliyle orman yangınları, odunun az olması, havaların soğuması, yağmurun karın yağması, dağdan odunu toplayamamaları ciddi anlamda maliyetleri yükseltiyor fabrikada ve bize de ciddi anlamda fiyatlar yansıyor ve müşteriye sağlıklı hizmet veremiyoruz. Fahiş fiyatlardan fiyatlar çıkıyor. Bu da tabii tüketiciyi de üreticiyi de ciddi anlamda etkiliyor.
Kadir Bey, Ulus Orman Ürünleri'nin kurucusu olarak ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir? Bunları öğrenebilir miyiz?
İleriye yönelik hedeflerimiz var illaki. Biz bu sektörde çalışıyoruz. Bununla alakalı daha hedeflerimiz bizim çok büyük. İleriye yönelik ihracatlarımızı hızlandırmayı düşünüyoruz. Boya hattı kurmayı düşünüyoruz. Profesyonel boyacıla kapak işi yapmayı düşünüyoruz. Bir bütün kapı, parke, orman ürünleri, mutfak dolabı, vestiyer, A'dan Z'ye, yurt içi, yurt dışı. Hedeflerimiz ön planımızda var. Hedeflerimiz büyük. Çalışmaya gayret gösteriyoruz.
Ulus Orman Ürünleri şirketi olarak fuarlara katılıyor musunuz ve bu tür fuarların firmanıza katkısı oluyor mu?
Tabii ki Ulus Kapı olarak kapı fuarlarına katıldık, katılıyoruz ve ciddi anlamda tabii geri dönüşümü oluyor bize.
Kadir Bey, bu güzel sohbet için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ulus Kapı ve Ulus Orman Ürünleri olarak herkese saygılar, sevgiler diliyorum. İşimizi çok seviyoruz. İşini seven, işine sıkı sıkı sarılan muhakkak ki kazanır. Teşekkür ederim.
Şimdi de Ulus Orman Ürünleri'nin ikinci kuşak temsilcisi Yakup Turgut'la bir aradayız. Yakup Bey, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, ben Yakup Turgut. Aile şirketimiz olan Ulus Kapı ve Ulus Orman Ürünleri'nin ikinci kuşak temsilcisiyim.
Yakup Bey, izleyicilerimize Ulus Orman Ürünleri satış pazarlama prensiplerinden bahseder misiniz?
Aile şirketi olmamızdan kaynaklı pazarlama ağıyla bizzat kendimiz ilgileniyoruz. Müşterilerimizle bizzat birebir kendi iletişimimizi kuruyoruz. 2015 yılında ilk ihracat ayağımızı Orta Doğu, Afrika ülkeleri ve Avrupa ülkeleriyle başlayıp şu an hali hazırda aynı şekilde ihracatımız devam etmektedir.
Hangi ülkelerle çalışıyorsunuz ve ihracat hacminiz nedir?
Yani ihracat hacmimiz şu anki üretimimizin %20'sini kapsayan bir kısım. Daha çok Arabistan, Irak, Somali, Almanya, Fransa gibi ülkelerle çalışıyoruz.
Satış pazarlama ve ihracatla ilgili ileriye yönelik hedefleriniz nelerdir?
Yani yurt dışındaki ihracat ayağımızı daha fazla genişletip, daha fazla müşteri portföyü oluşturup yani ürünlerimizi dünyanın her yerine ulaştırmayı hedefliyoruz. Büyüklerimizden almış olduğumuz bu bayrağı daha güzel bir şekilde ileriye sağlam bir şekilde taşıyıp 3. nesile, 3. kuşağımıza ulaştırmayı hedefliyoruz.
Güzel sohbetiniz ve bizleri konuk ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.